Sen geçen hafta son ana haberde seni konuk ettiğimizde Lemina'dan kaptan mı olur dedin. Çok izlendi, çok hak verenler de oldukça fazlaydı Galatasaray'da.
Doğru, yalan mı söyledik?
Ama gözündeydi, sakatlandı. Bu hafta da şimdi bugün kötü haber geldi.
Abi olmaz, olmaz, olmaz. Ben esasında o kadar güzel bir şey söyleyeyim ki bana adam küfür ediyor. Geri zekalı adam. Bana küfür edene söylüyorum.
Demeyelim hadi geçelim.
Bana küfür edene söylüyorum.
Sen küfür sevmiyorsun zaten, hemen blokluyorsun biliyorum.
Behey, behey geri zekalı. Behey eksik akıllı. Ben Galatasaray markasının büyüklüğünü, Galatasaray tarihinin büyüklüğünü, Metin Oktay'ın taşıdığı pazubandı düşünerek söylediğim bir yorumdu bu. Yoksa Galatasaray'ı eleştirmek için yaptığım bir yorum değil bu.
Tabii ki.
Metin Oktay'ın taktığı kaptanlık pazubandını kiralık Lemina nasıl takar dedim. Bunun da kötü neresinde bunun? Cüneyt Şen. Bana onu söyle. Bana onu söyle. Ha bu arada transferle ilgili bir şey daha söyleyeyim.
Yok ben
Ömer Bayram var. Galatasaraylı Ömer Bayram.
Fenerbahçe.
Evet. Galatasaraylı Ömer Bayram yanlış bilmiyorsam 400 ila 450 bin euro bir para alıyormuş şeyden, Galatasaray Kulübü'nden.
Hı hı.
Hem menajeri hem kendisi bu rakamın yükseltilmesi için Galatasaray yönetimine başvurmuşlar ki gerçekten de çocuk haklı, 4-10 tane asist yaptı bu sene. Ömer Bayram performansı kötü mü bu sene?
Galatasaray'ın en iyilerinden biri yani.
Bence de en iyilerinden bir tanesi. Bu rakam Süper Lig bizim için çok büyük para tabii. 450 bin euro bulduk mu biz Allah uçarız. Ama şey için bir Süper Lig takımında, hatta bir büyük kulüpte oynayan bir oyuncu için esasında düşük bir rakam. Hem bu adamın parasının yükseltilmesi için hem de bu adamın parasını vermiyorlarmış.
Yani birçok kulüpte ödemeler gecikiyor şimdi.
Benim duyduğum kadarıyla Ömer Bayram'la Emre Belözoğlu arasında bir görüşme gerçekleşmiş. Benim duyduğum bir iddia bu.
Hı hı.
Emre Belözoğlu Ömer Bayram'a eğer alacaklarına karşılık sözleşmeni feshedebiliyorsan, çünkü bir yıl daha sözleşmesi var Ömer'in, gel biz seni alacağız demiş. Onun için Ömer Bayram Fenerbahçe ile bir görüşme gerçekleştirdi.
O da önemli bir transfer olur ama. Galatasaray bırakmak istemez herhalde Fatih Hoca.
Galatasaray maaşını yükseltir, arkadan gelen ödemeleri yapar, memnun eder oyuncusunu. Bir sene zaten sözleşmesi var, devam ederler. Ama mesela ne kadar para ödemediler? Acaba sözleşme feshine yetecek kadar bir para ödemediler mi? Bilmiyoruz o kısmını. O kısmını Galatasaraylı muhabir kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, özellikle bizim Emre Kaplan o işleri iyi şey yapar, iyi araştırır, bir şekilde de bulur.
Araştır.
Önümüzdeki günler bu konu çok konuşulacak sevgili Cüneyt, haberin olsun. Bunun sinyallerini buradan verelim.
İlginç bir haber.
Ömer Bayram'la Fenerbahçe dirsek temasında Bakalım neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Çünkü Ömer Bayram'ın hem aldığı paradan hem de maaşının ödenmemesinden rahatsız olduğunu duydum.
Hı hı. Bu sana gelen bir duyum. Araştıracağız bu haberi de. Şimdi Falcao'yu da soracağım sana. Haber ilginç. Kendisini korumaya aldığı şeklinde bugün haberler vardı. Yani bu Falcao ne zaman oynayacak? Trabzon maçı var. Trabzonspor hadi ligi Galatasaray bitirebilir Trabzonspor maçıyla. Bu arada bir son dakika. Adanaspor TFF 1.
Aa, üzüldüm ya. Bugün evet.
Lig'e veda etti. Eskişehirspor'dan sonra küme düşen takım Adanaspor oldu.
Beklediğimiz bir şeydi ama üzüldük.
Bu akşam Adana Demirspor'un şehrin bir diğer takımının çok önemli bir maçı var.
Ya Bolu Hatay maçına bak ya. İnanılmaz bir şey.
Evet.
1-0 Bolu önde.
Üzücü. Umarız bir an önce döner. Uzun yıllar Süper Lig'de Adana şehrini temsil eden Adanaspor ikinci lige düştü.
Abi Adanaspor'u Löw çalıştı. Löw. Almanya Milli Takım Teknik Direktörü Löw ondan sonra düştüler.
Oradan sonra da zaten tabii <laughs>
Biliyorsun değil mi? Ondan sonra düştüler. Bizim Evren de oynadı Adanaspor'da.
oynadı. Evren birçok takımda oynadı zaten başta Galatasaray olmak üzere. Evet, gelelim Falcao'ya. Sana da enteresan gelmiyor mu?
Üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm.
Ben de üzüldüm.
Gerçi ben Demirsporluyum ama yani Adana'da Demirspor'u tutarım ama Adana takımına gitmesine üzüldüm. Sonuçta Süper Lig görmüş bir takım senin de söylediğin gibi.
Aynen öyle.
Belki ama bakarsın bir tane Adana takımı bir tanesi Süper Lig'e gelir. Adana Demirspor geliyor yani.
Olabilir.
Ne maçlar var. Bu hafta Belediye, Büyükşehir Belediye Erzurum,
Şansı devam ediyor. Bu akşam. Adana Demirspor işte.
Adana Demirspor. İnanılmaz maç. İnanılmaz maç.
Falcao'ya gelelim.
Hah, Falcao'ya gelelim.
Enteresan gelmedi mi? Gelmiyor mu sana da? Hani üzülüyorum ben açıkçası.
Sen korumaya al derken hangi anlamda söyledin onu?
İşte hafif bir sakatlığı var ya. Hani bu hafta da oynamayayım, oynarsam. Bu hafta oynayacaksın yani Falcao.
Abi yani 7
Yani takımın santraforu yok.
milyon euro alıyorsun abi. Burnun akıyor, sahaya çıkmıyorsun ya. Nezle oldum diye.
Ya.
7 milyon euro yıllık para alıyorsun. Yani son yılların, bak son yıllarda, bak yanlış anlayacaklar için önce başka bir örnek verip oraya geleceğim.
Hı hı.
Son yıllarda transferde çok büyük kazıklar yemiştir Fenerbahçe. En büyük kazıkları Fenerbahçe yemiştir transferde. Yani maliyet şey anlamında, performans anlamında.
Performans.
Fakat geçen yılın en büyük kazığı Falcao'dur abi. Kazığın sana boyutunu anlatamam yani. Kazığın boyutunu sana anlatamam abi.
Uzun sürede peşinden koştu Galatasaray değil mi? Hani transferi bitirmek için.
O kadar kötü, o kadar kötü bir transfer yolu izlediler ki. O kadar kötü. O kadar beceriksiz.
Ama marka transferde Emre Bol marka transferdi ya. Çok acımasız davrandı.
Bak güzel kardeşim.
Falcao'yu kim istemezdi kağıt üzerinde?
Bak şimdi güzel kardeşim. Transfer ciddi iştir. Transfer dediğin şey saman altından gideceksin. İşi fazla duyurmadan, fazla cikciklenmeden bitireceksin.
Islak imzayı göstereceksin bir anda.
Sen gidip de Falcao'yla Abdurrahim Bey'e söylüyorum, Sayın Albayrak'a.
<laughs>
Böyle kolunun altını alıp da fotoğraf çektirirsen Arkasından da o fotoğraftan sonra hala oturup da masada transfer görüşmelerine devam edersen 4 milyon euroya alacağın adamı 7 milyon euroya imza attırmak zorunda kalırsın. Tekrar söylüyorum, falcao bu sezonun en büyük kazığıdır abi.
Üzücü ama.
En büyük kazığıdır. İsim mi? İsim.
İsim, marka.
Ona bir şey söylemiyorum. Gelişi çok büyük bir sansasyona neden olmuştur. Önemli bir transferdir. Ama maliyetine baktığın zaman da çok büyük bir kazık olarak hatırlanacaktır. Türkiye'ye gelen en büyük kazıklardan bir tanesi olarak hatırlanacaktır. Ve ben şu anda eminim ki Galatasaray yönetimi Falcao'dan kurtulmak için var elinden gelen her şeyi yapıyordur. Nasıl kurtulsak diye oturmuşlar böyle kara kara düşünüyorlar. Bu adamdan 7 milyon euro verdik bu adama.
Maliyeti de fazla çünkü.
İmza paraları şunlar bunlar saymıyorum bile. Bu kadar maliyetli oyuncudan biz önümüzdeki yıl nasıl kurtulacağız diye düşünüyorlardır. Bir de Şampiyonlar Ligi'ne gitmeme ihtimalim var. Yani bir, zaten şampiyon olamaz Galatasaray. Hani ikinci olup da şeyden elemeli maçlardan Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimali çok düşük de olsa var. Eğer oraya da gidemezlerse bu 7 milyon euro var ya, 7 milyon euro. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek bir takım için belki çok önemli bir rakam gibi gözükmeyebilir ama Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyen bir Galatasaray için acayip büyük bir kazıktır abi. Bunu ödeyemezler.
Beşiktaş yaşadı işte bunu.
Ödeyemezler bunu. Şimdi konu düşünüyorlardır, ben sana söyleyeyim.
Beşiktaş da çok maliyetli oyuncularla Şampiyonlar Ligi ve şampiyonluk hedefini güttü 2 sene şampiyon olduktan sonra. Olamayınca bütün hesap şaştı Beşiktaş'ta da.
Ha.
Şimdi kampanya düzenliyor.
Böyle oyuncuları aldığın zaman 7 milyon euro bir oyuncuya verdiğin zaman şampiyon olacaksın abi. 7 milyon euro bir oyuncuya verdiğin zaman Şampiyonlar Ligi'ne gideceksin abi.
İşte o 7 milyonluk oyuncu oynasa belki olacaktı yani işte.
Tamam işte. Ha, eğer verdiğin zaman öyle bir adam olacaksın demek ki.
Yok ki ortada. Yani en kritik maçlarda Şampiyonlar Ligi'nde ona ihtiyaç duyulan maçlarda yoktu.
Yok.
Şimdi ligin düğün maçı.
Ya bu hele bu sene Şampiyonlar Ligi maçlarını unutma ha sakın Galatasaray'ın. Birinden 6'şer 5'er, 6'şer 5'er yediler herkesten yani.
Tabii tabii.
Bir de yani bırak elenmeyi, gruptan çıkamamayı falan bırak, bir rezalet söz konusu esasında.
Kötü bir sezonda.
Avrupa adına ki Galatasaray bizim Avrupa'daki gururlarımızdan bir tanesidir ama bu sene rezalet bir Şampiyonlar Ligi tablosu, grup tablosu. Rezalet belki de bir lig tablosu. Dediğin gibi 7 milyon euro verdiğin adamı oynatamıyorsun.
Oynatamıyorsun.
Oynatamıyorsun. Şimdi oturuyorsun kara kara düşünüyorsun biz bu adamla nasıl kurtulacağız diye. Düşün düşün.
Zor.
İyidir işin.
Aa, üzücü ülke futbolu açısından hani bu para
Üzüldün mü Adanaspor'a be?
yazık oldu. Ama her düşen takıma üzülüyoruz tabii de hani Adana gibi mazisi olan bir takım.
Yazık oldu. Abi Hatay geliyor dedik, Hatay Hatay baksana yenildi ya. Bolu'da zaten o düşme potasının hemen üstündeki takımlardan bir tanesi. Bolu canını kurtardı biliyor musun bugün?
Tabii. Çok önemli bir galibiyet. Şimdi bir kat daha önemi arttı. Adana Demirspor
Hatay gelir abi.
Erzurum maçının.
Hatay'ı çok beğeniyoruz.
2 senedir çok iyi futbol oynuyorlar.
Çok zorladılar. Abi Hatay bak geçen sene şimdi burada bak bütün kulüpleri bir kenara bırak.
Kupada da iyi işler yaptılar hatırla.
Aşağıdaki kulüpleri hepsini seviyoruz elbette. Hepsi bizim kulübümüz. Aşağı Hatay çok direkten döndü. Geldi geldi 2 senedir hak ettiği halde gelemedi.
Doğru.
Hatay'ın gelmesini çok istiyorum canı yürekten. Çok değerli bir teknik direktörleri var. Adana Demirspor gerçekten çok büyük yatırımlar yaptı. Sayın Murat Sancak'a teşekkür etmek lazım. Büyük yatırımlar yaptılar. Onlar da gelip gelip hep direkten döndüler.
Aynen öyle.
Köklü bir kulüp, önemli bir kulüp.
Erzurum'a ne yapacaksın?
Erzurum'u da geçen sene zorla küme düşürdüler Erzurumspor'u.
Geçen sezon
Büyükşehir Belediye Erzurum'u zorla, kusura bakmasınlar, cebren ve hileyle Erzurumspor'u küme düşürdüler. Üçüncü olarak da onun gelmesini istiyorum abi.